Dostlar, arkadaşlar yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş, yirmi beş Kasım akşamı gece yarısına doğru S P K bülteni açıklandı. iki bin yirmi beşe altmış şeklinde yirmi beş Kasım'da. Şimdi toplamda arkadaşlar beş tane hisseye sermaye artırım kararı onaylandı S P K tarafından. dört tane hisseye, pardon beş tane hisseye de arkadaşlar birleşme şeklinde sermaye artışı gerçekleşti. Hemen bakalım, tabi bunların ayrıntısını paylaşacağız. Şimdi bakın ilk artış arkadaşlar Oba Makarna'da. Oba Makarna dört yüz yetmiş dokuz liralık sermaye, dört yüz yetmiş dokuz milyonluk sermayesini iki nokta üç milyara çıkarma kararı aldı. yüzde beş yüz arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımı. Efor Yatırım Sanayi'ye baktığımız zaman üç yüz altmış üç milyonluk sermayesini bir nokta sekiz milyara arttırdı. Bu da yüzde beş yüz sermaye arttırımı. Aztek'e baktığımız zaman yüz milyonluk sermaye arkadaşlar sermayesini bir milyar liraya çıkarma kararı aldı. yüzde dokuz yüz bedelsiz sermaye artırımı. Senkron'a baktığımız ise arkadaşlar yüzde elli bedelli sermaye arttırım kararı aldı. Ee, bunun dışında arkadaşlar şunları hemen bakacağız biraz sonra ama esas şuraya. A H S Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman yüz doksan beş milyonluk sermayesini yedi yüz yirmi bir milyon arkadaşlar bedelsiz şekilde çıkarma kararı aldı. Bu da yüzde iki yüz altmış dokuz. İzmir Fırça Sanayi'ne baktığımız zaman da bu da arkadaşlar iki şekilde hem bedelli hem bedelsiz, İkisi de yüzde yüz olmak üzere, bakın yüzde yüz bedelsiz ve yüzde yüz bedelli olmak üzere sermayesini elli dokuz milyondan yüz yetmiş yedi milyona çıkarmış gözüküyor. Şimdi bunun dışında arkadaşlar hemen şöyle paylaşalım. Senkron, Big Media, Lidya Holding, Art Group ve bunlara da baktığımız zaman ve Adra Gayrimenkul'e birleşme şeklinde arkadaşlar neler yapmışlar hemen bakalım şöyle. Ee, şurada diğer ünvanlarda hemen şuradaydı arkadaşlar. Evet bakın beşe baktığımız zaman Senkron arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Organo Medya ile birleşmiş arkadaşlar, sermayesini otomatikman artmış oluyor gözüküyor. Bunun dışında hemen baktığımız zaman yine şöyle Alork Holding'de arkadaşlar Big Media'da, evet Big Media Teknoloji A Ş'de de arkadaşlar bunda da bir birleşme var gözüküyor. Lidya Holding'de de yine baktığımız zaman Lidya e, Yatırım Holding A Ş'nin beraber birleşme kararı almış gibi gözüküyor. Art Grup'ta da benzer bir durum var arkadaşlar. Bunlar hepsi birleşerek sermayesini arttırma yönünde hareket etmişler gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım bugün nasıl yansıyacak borsaya, hep beraber göreceğiz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.